İddaa Plus kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Erhan. on iki Aralık Cumartesi, yani bugün iddaa tahminlerini sizlerle paylaşacağım. Umarım bol kazançlı ve güzel bir cumartesi olur hepimiz için diyorum ve e, daha başlamadan tahminlere Bahisteyiz dört forum adresimizin linkini açıklama kısmına bırakıyorum her videoda olduğu gibi. E, çeşitli ödüller ki hafta sonu kesinlikle ödül dağıtıyoruz. Sizin tahminlerinizle kazanabileceğiniz kuponlar, çeşitli challenge'lar yapıyoruz. Herkesi bekliyoruz forum adresimize. Güzel bir futbol muhabbet ortamı söz konusu diyorum ve ilk tahminimize geçiyorum. Bugün oynanacak karşılaşmada Almanya Bundesliga'da Mönchengladbach evinde Hertha Berlin'i konuk edecek. Saat on yedi otuzda, yani birazdan başlayacak olan karşılaşmada Mönchengladbach'ta her şey iyi gidiyor. Oldukça yoğun ve bir o kadar da seviyesi yüksek maçlarda mücadele verdiler. E, fikstürler gerçekten yıpratıcı derecede sıkışıktı. Şimdi ama bunu pozitif anlamda gerçekten iyi atlattı diyebiliriz Mönchengladbach için. Şimdi odak noktası tamamen lig ve rakip Berlin ekibi. Konuk ekipte inişli çıkışlı e, grafik devam ediyor ama ben ka- takımın kalitesinden hiçbir şekilde şüphe etmiyorum. Eğer biraz daha direnmeyi ve saha içinde hızlı karar vermeyi öğrenebilirlerse çok daha iyi yerlere geleceklerdir. Bu doksan dakikanın gollü olacağını hissediyorum. iki buçuk üst tercihini kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. İkinci tahminimiz ise İspanya'da mükemmel bir maç bizleri bekliyor diyebiliriz. Real Madrid Bernabeu'da Atletico Madrid'i konuk edecek. Zorlu bir derbideyiz. Saat yirmi üçte oynanacak olan karşılaşma için ev sahibi açısından bana göre sıkıntılı bir maç olacak. Şampiyonlar Ligi'nde son maçta ancak gruptan çıkabilen Real Madrid uzun yıllardır bu anlamda zorlanmamıştı. Ve oynanılan futbola bakarsak da çok fazla ilerleyebileceklerini düşünmüyorum. Atletico Madrid tarafında ise bulunduğu gruptan rahat çıktı ve benim gözümde daha diri, daha organize bir ekip görüntüsündeler. Şu anda da ligde lider durumdalar ve ben bu doksan dakikanın bunu koruyabileceklerini düşünüyorum doksan dakikada. iki buçuk üst ve sıfır iki çifte şans tercihlerini kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Üçüncü ve son tahminimiz ise İngiltere Premier Ligi'nden olacak arkadaşlar. Manchester United evinde Manchester City'yi konuk edecek. Saat yirmi otuzda başlayacak olan karşılaşma için Manchester derbisinde evinde City ile kapışacak olan United var. Tansiyonu ve ritmi yüksek bir maç olacaktır. United son zamanlarda iyi bir görüntü sergilemiyor. Özellikle savunma ve oyun kurma konusunda müthiş derecede sıkıntı yaşıyorlar. Manchester United için ayrıca şöyle de bir şey söylemek istiyorum. İnanılmaz fizikli ee, ve uzun boylu bir savunma hattına sahip. Özellikle Maguire, e, bir de o yanındaki iki kişi Lindelöf. Bir de bir tane daha çocuk vardı. Neydi? T ile başlıyordu, şu an unuttum da. Ee, inanılmaz fizikliler. Böyle nasıl diyeyim, top hıp hızlı atılınca çok ağır kalıyorlar. Müdahalelerde yavaş kalıyorlar. Fiziklerini de yeterince kullanamıyorlar bence. Ki Premier Ligi biliyorsunuz hızlı futbol oynanan bir yer. Bu şekilde en büyük sıkıntıyı yaşıyor bence United. City tarafında ise oldukça puana aç bir takım var. Bence bu maça çok konsantre ve mutlak galibiyet odaklı çıkacaklardır. United'ı ilk yarıdan daraltmaya başlayıp baskı hissettireceklerdir. Bana göre bu maçta ibre City'den yana diyebilirim. Manchester City kazanır ve ilk yarı bir buçuk üst tercihlerini kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Bu üç tahminimiz var. Umarız güzel ve kazançlı bir cumartesi olur hepimiz için. Bahisteyiz forumumuzu takipte kalın. Sosyal medyada bizleri Twitter ve Instagram'da Bahisteyiz ve İddaa PLUS olarak takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.